Bugün sizinle beraber Logos oynayacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar V S'ye girelim, sonra da e, maçlarda savaşacağız. Bir sürü kişiyle. Evet. Logos. Logos arkadaşlar. Evet. Ay, ay yedik abi. Charlie geldi. Ayvayı yedik. Evet. Evet. Oh. Ne oldu oğlum? Ya hadi. Hadi ya gelsin gelsin. Evet. Hadi bakalım. Oha. İyi. Kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. V S yapacağız sonra arkadaşlar. Evet. V S yeni nerede? Yani maç yeri. Biraz kişiyle dövüşeceğiz. Dur arkadaşlar, şey nerede ya? Aa, varmış arkadaşlar burada. Arkadaşlar bunu koyalım. Sonra eski haline yapalım. Aa, zaten eskiymiş arkadaşlar. Neyse koy. Ay tamam. Bakayım nasılmış.
Şu an buraya kadar geleceğim. Evet arkadaşlar. Buraya kadar gelelim. Şu buraya kadar gelelim ve videomuzu şu burada bitirelim. Evet. Sonra arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. İyi, oh. Evet arkadaşlar, iki düşmanı yenelim, videomuzu bitirelim. Evet. Çok çabuk yendik. Evet arkadaşlar, son maçımız. Hadi hadi hadi. Hmm. Hadi. Oo. Şu an yine yendik. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı videomuz. Yani bu kadardı. Şöyle çıkış yapalım. Maç sonlandı. Macerayı. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.